Ne diyorduk şimdi? Ters tarafı uzattık diyelim. Bu açı tabii 180 eksi A olur. Burası 180 eksi C olur. Aslında aşağı yukarı aynı denklem çıkıyor zaten. Yani aynısı çıkıyor. Sonra ne dedik M kuralına göre? Şu iki açının toplamı orta eşit. Yani B eşittir 180 eksi A artı 180 eksi C dersek aynı denklem çıkıyor tekrardan ve sonuç aynısı çıkacaktır. Teşekkür ederim Emre. Bu da bu şekilde. Yani bundan sonra bunu kullanabiliriz. Ezberden de eğer aklımızda kalırsa A, B, C toplamı 360 olduğunu direkt de söyleyebiliriz. Ama çok da zorlamanızı istemiyorum. Hani aklımızda kalmayabilir. Ama bu iki yöntem yaptık. Buralardan kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Yani çok da sıkıntı değil. İlla ezberlemeyin demiyoruz. Ezberleyin demiyoruz. Şimdi başka bir örnek ama aslında gene kural üzerinde çalışacağız. D1 ve D2 paralelmiş. Biraz yamuk gözüküyor ama olsun. Biz yazılana bakacağız. Ne diyor? D1 ve D2 paralel. Şunlar birbirine paralelmiş. İsterseniz şekli döndürebilirsem döndüreyim de arada anlarsınız belki. Döndür, çevir. Saat yönünde mi çevireceğiz? Evet. Deminki şekli benzetmek için çevirdim. Yani bunlar paralelmiş. Demek ki M kuralının biraz daha üst versiyonu bu soru. İşte ispat olarak demin yaptığımız gibi gene buradan çizdiğimiz zaman yani buradan bir paralel. Uzun sürecek biraz ama buradan bir paralel. Efendim buradan bir paralel çizerseniz. Şimdi ne demek lazım? Buradan başlayalım mesela. Burası A ise şurası da A olur. İç ters açılar. Şu aşağıya x eksi A kalır. Başka renkte mesela. Ya da yazalım neyse. Şu kısım x eksi A olur. Ve şu nokta koyduğum kısım da x eksi A olur. Aşağıdan devam edelim. Burası C ise şu açıda C olur. C olur. Y'den C çıkınca şu nokta koyduğum ya da çizgi koyduğum yer Y eksi C olur. İç ters gene. Çıkardım. Şimdi iç ters açılar. Burası Y eksi C ise burası Y eksi C olur. Yani buradan şu açıyı oluşturmuş olduk en son. Yani B açısının x eksi A ile Y eksi C'nin toplamı olduğunu bulduk. Buradan da A ve C'yi karşı atarsak A artı B artı C'nin X artı Y olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu kuralı şöyle genişletebiliriz. Anlaşıldıysa. Hani demin M kuralı demiştik ya, şöyle bir kural vardı. Zikzaklı. Bunu arttırabiliriz. Yani şöyle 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 arttırabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız en son iki çizgi bir kere paralel olmak zorunda. Peki o zaman kural ne? Sola bakan açıların toplamı işte A, B, C, D diyelim mesela. Sola bakan kısımlar.
Sağa bakanların toplamına eşit olacak. Yani X, Y, Z, T diyelim mesela. Yani sağa bakan bu kırmızı renklendirdiğim 4 açının toplamı sola bakan A, B, D ve E'nin toplamı olacak. Bunun aslında şunun daha gelişmişi, daha biraz daha kompleksi diyebiliriz. Yani dikkat edilecek kural bu zikzakların en başındakiyle en sondakinin bir kere paralel olması gerekiyor. Oluşan açılarda da aynı yöne bakanları toplayıp diğer yöne bakanları toplayıp birbirine eşitleyerek artık sorularda kullanabileceksiniz. Bunu ezberlemenizi istemiyorum ama sadece ispatlayalım istiyorum. Yani bunu ezbere kullanmanıza gerek yok. Sadece bunun olduğunu gösterip geçelim. Dediğim gibi ezberlemesi kimse bunu. Demiş ki B, A, C. Da biraz da üçgen bilgisi gerekecek burada ama üçgenleri az çok biliyorsunuz. Sıkıntı olmaz herhalde. Şu açıortaymış. Yani AC. Alfa alfa demiş burada da işte. B açısının demiş şu A ile C'nin toplamının yarısı olduğunu, kısacası aritmetik ortalamalarının olduğunu gösterin demişler. Bunun için bu açıları bir ortaya toplayalım. Yani şu A açısını şuraya toplayalım. Bunu anlatmadık galiba ama eşit olduğunu bilirsiniz herhalde. Daha önce karşımıza gelmedim. İsterseniz söyleyelim. Şunlara ters açılar deniyor herhalde, atladım ben onu. Bunların isimleri ters açılar. Ve ters açılar birbirine eşit oluyor. Kuralı da burada şöyle söyleyelim şimdi o zaman. Aynı zamanda diğer tarafta kalanlar ters açı. Bunlar da kendi içinde ters açı gene maviler. Bunlar da eşit oluyor. Daha önce sonradan vereceğim. Şu an hatırlayamadım. Atladım herhalde ben bunu. Neyse. A'yı buraya taşıdık ters açılardan. Burası A olur. Ondan sonra acaba üçgene de dediğim gibi daha geçmedik ama geçen yıllardan biliyorsunuz çat pat şimdiden diyelim, önemli değil. Neydi kural? İki iç açının toplamı, yani şununla şunun toplamı diğer dış açı eşitti şuraya. Bu dış açı bir üçgende biliyorsunuz. Yani A ile alfanın toplamı B idi. B eşittir A artı alfa olduğunu yazabiliriz şimdilik. Bilirsiniz bu kadarını da. Aynı şekilde B'yi buraya taşıdım diyelim. Ters açılardan gene. Gene aynı kurala göre alfa ile B'nin toplamı şu dış açı eşit olacak.
C eşittir B artı alfa olacak. Dikkat ederseniz ispatlamak istediğim şey şu. Burada alfa diye bir şey yok. O yüzden alfa yok etmemiz gerekiyor. O zaman bunları çıkartalım taraf tarafa. B'den C çıkarsa B eksi C, A'dan B çıkarsa A eksi B ve alfalar gidiyor. B'leri toparlarsak bir tarafa, A ile C'yi bir tarafa atarsak 2B eşittir A artı C olur. 2'ye de bölersek A artı C bölü 2 olduğunu gösterdik. Belki erken bir soru oldu sizin için. Çünkü üçgenlere de geçmedik daha ama geçen yıldan biliyorsunuzdur, o kadar da küçük değilsiniz. Yani üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. Bunu kullandım burada. Bir de ters açı kullandım. A ise burası A olur. B ise burası B olur. Oralardan oluşturmaya çalıştım, ispatladım. Ama bunu dediğim gibi ezberlemeyelim. AB ile CD paralellermiş. Yani şunlar paralel doğrularmış. Ya da doğru parçası değil ya da ışın daha doğrusu. Işın demek daha doğrusu. Şu A açısı 48, AB açısı. DCF de 52'miş. Biz X'i bulmaya çalışacağız. Var mı yapmak isteyen arkadaşlar? Yardımcı olmak isteyen. Kolay bir soru. Ortaokulda çözmüş müyüz? Emir söylesin bakalım. Evet Emir. Hı.
Sesim geliyor değil mi hocam?
Geliyor sesin.
Tamam hocam. Şimdi bu yukarıdaki açıda 48 derecelik olan açıda diğer tarafı 180 olacağı için açının toplamı, evet, orası 132 olacak.
Ha, buraya taşıyabiliyorsun. Öyle mi? Kaç oluyor? Tamam.
Alt tarafta da 52 var.
Burası mı?
Onu da 180'den çıkartacağız.
Hı. Kaç olur?
128 galiba.
128.
Evet.
Güzel. Sonra
Sonra hocam 132, 128 ve x'in toplamı 360 olacak.
şöyle kalem ucuna benzer kural var değil mi? Demin ispatladık hatta. Şu üç tane açının toplamı 360'tı. Onu diyorsun değil mi?
Evet hocam.
Evet. O zaman işaretleyeyim ben tekrar. Şu açıları toplayacağız. 132 x 128 toplayıp kaç eşitleyeceğiz? 360'a. 132 artı 128 artı x eşittir 360. Kalem ucu kuralı. Kaç yapıyor burası? 260 mı?
Evet hocam.
X'e de kaç kalıyor işte? 100 derece kalıyor. Teşekkür ederim. Sağ ol. Başka yöntemle yapmak isteyen var mı arkadaşlar? Ben de şöyle yaptım diyen ya da yaparız diyen. Güzel, doğru. Ben başka türlü yaptım diyen var mı?
Yok mu? Aslında en kolayı şuydu. Ben de size bir yöntem göstereyim. Şuradan bir paralel çizerseniz aslında çok daha kolay oluyor. Şu 48 olan açıyla şu açı yöndeş açılar. Bunlar eşit olur. Aynı zamanda bu 52 ile şu da yöndeş, bu da 52 olur. Ve 48 ile 52 toplarsanız kaç çıkıyor x? 100 çıkıyor. Bu da benim bakış açım. Bu şekilde yaptım. İstiyorsanız başka bir bakış açısı yapalım. Üçüncü yöntem. Yani sadece bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Üçüncü yöntem şu da olabilirdi belki. Şunu böyle uzatabilirdik. Amaç orada M kuralı çıksın işte. Yani şurada bir M kuralı oluşturduk işte. Bunlar ters açılar. 48 ise burası 48. 52 ise burası 52. Ve M kuralına göre 48 ile 52'nin toplamı X yapacak deyip. Yani orada da olur. Artık bakış açısı nasıl görüyorsunuz o şekilde. Hepsi de doğru bunların. Sıkıntı yok yani. Geldik diğer soruya. Süremize bakalım bu arada. Buna geçmeyelim o zaman. Teneffüsünüzü yemek istemiyorum. Kapatayım bir dakika.